Real Madrid ile Celta Vigo arasında oynanan son La Liga maçı, futbol sahalarında ender görülen bir kaos ve gerginliğe sahne oldu. Santiago Bernabéu'da oynanan karşılaşmada hakem Alejandro Quintero González'in kararları fitili ateşlerken, Real Madrid maçı adeta yangın yerinde bitirdi.
Let's go. Five, four, three, two, one. Here we go.
Bernabéu'da hakem isyanı, Real Madrid dağıldı. İspanya La Liga'nın on altıncı haftasında Real Madrid kendi evinde Celta Vigo'ya iki sıfır mağlup olurken, skorun önüne geçen olay, hakem Quintero González'in yönetimi ve Real Madrid'li oyuncuların patlama noktasına gelen öfkesi oldu. Maçı dokuz kişi tamamlayan ve saha kenarından da bir kırmızı kart gören Real Madrid cephesi, hakemi maçı çığırından çıkarmakla suçluyor. Kırmızı kart sağanağı. Maçın en tartışmalı anları Real Madrid oyuncularına gösterilen üst üste kırmızı kartlarla yaşandı. Fran Garcia altmış dördüncü dakikada bir dakika arayla gördüğü iki sarı kartla oyun dışı kaldı. Alvaro Carreras maçın uzatma anlarında doksan artı ikide hakeme yönelik protestosu nedeniyle ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Raporlara göre Carreras, hakeme korkunçsun dediği için atıldı. Endrick, genç yıldız sahada değil, yedek kulübesindeyken dördüncü hakemle girdiği agresif diyalog nedeniyle kırmızı kart gördü. Vinicius Junior'dan skandal hareket. Maçın yetmiş ikinci dakikasında sinirlerine hakim olamayan Vinicius Junior, elindeki topu sertçe hakeme doğru vurdu. Top hakeme isabet etmezken o anlarda sahada olan Arda Güler'e çarptı. İspanyol basını bu hareketi skandal olarak nitelerken Vinicius'un doğrudan kırmızı kart görmemesi Celta Vigo cephesini de kızdırdı. Takım elbiseli adam sahada. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte gerginlik tünellere taşındı. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bir görüntüde Real Madrid'in hakem delegesi Carlos Megía Dávila'nın bitişten hemen sonra sahaya girerek hakemin yüzüne kadar yaklaştığı ve sert bir şekilde tartıştığı görüldü. Xabi Alonso'nun sert çıkışı. Real Madrid Teknik Direktörü Xabi Alonso maç sonunda yaptığı açıklamada hakem yönetimini sert bir dille eleştirdi. Hakemin kararları bizi delirtti. Alvaro Carreras'a kart vermek için can atıyordu. Zaman geçirmelere göz yumuldu. Yönetim çok zayıftı. Hepimiz çok öfkeliyiz.